Buruciye Medresesi sağlam kalmış muhteşem taç kapısıyla Sivas'ın ve Anadolu'nun en ünlü yapıları arasındadır. 1271 yılında Selçuklu Sultanı 3. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapılan medrese, Hamedan, İran yakınlarındaki Burucerd'den gelme Muzaffer Burucerdi tarafından fizik, kimya, astronomi öğrenimi yapılmak amacıyla yaptırılmıştır. Anadolu'nun en simetrik medresesidir. Açık avlulu medrese kesme taştan örülmüştür. Buruciye Medresesi klasik eski Orta Asya Türk medreseleri şemasına uygun, ortasında üstü açık avlusu olan dört eyvanlı bir yapıdır. Giriş eyvanının üzerindeki odada medreseyi yaptıran Muzaffer Burucerdi'nin türbesi bulunmaktadır. Medresede bulunan bir madalyonda ise ilim araştırmak her Müslümana farzdır ibaresi bulunmaktadır.